Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on adet listemizin altıncısını inceleyeceğiz. Her hissemizde biliyorsunuz on iki adet hisse bulunmakta. Hisselerimiz sabit, değişmiyor. Her hissenin, her listenin kendine göre on iki adet hissesi bulunmakta. Alfabetik sıraya göre hisselerimizi incelemeye başlayacağız ve DESA'dan başlıyoruz. Fakat başlamadan önce bir hatırlatma yapalım. Ekranda yasal sorumluluk metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okumanız sizin için önem arz etmekte. Bu metni okuduktan sonra devam edebilirsiniz. Şimdi başlayalım DESA Deri'den. Öncelikle e, daha yeni Şok Market eksi sıfır virgül sıfır beş olmuş. Yaklaşık bir dakika önce e, bu listenin tamamı yemyeşildi ki o da zaten e, bir eksi oluyor, bir nötrleşiyor. Yani genel tabloya bakacak olursak aslında bütün listelerimizde gidişat gayet iyi. Eksilerimiz de genelde sıfır virgül küsuratlı sıfır elli, sıfır yedi, sıfır on beş tarzında. E, bu listedeki en yükselen hissemiz neymiş? on C S M kodlu onkolojik sistemler hissesi e, neredeyse tavan yapmak üzere. Karye yenilenebilir e, enerji hissemizde, yani Kartal Yenilenebilir Enerji hissemiz bugün yüzde beş, yüzde altıları gördü. Şu anda da üç altmış dörtteymiş. Obase Bilgisayar yükselişte, Matriks, Makim, Deva onları takip eden hisselerimiz. Şimdi hemen alfabetik sıraya dizdik ve DESA'dan başlıyoruz. sıfır virgül seksen üç oranında şu anda yükselişteymiş. Bu arada bugün günlerden altı Ocak Pazartesi, saatlerimiz on altı kırkı göstermekte. İki indikatörümüz aynı anda aralığın yirmi yedisinde al sinyali vermiş ve o sinyalden sonra hissemiz yükselmeye devam etmekte. Yükseliş trendi sürüyor. Herhangi bir problem yok. Hissemizin kısa vadede yirmi üç virgül doksan altı seviyesini görmesini bekleriz. Hemen Deva'ya geçelim. Deva'da bir virgül seksen dört oranında yükselişteymiş. Bu hissemizde yirmi altı Aralık tarihinde iki indikatörümüz tarafından al sinyali yakmış. Daha sonra oluşan kırmızılar bu sinyali bozmamışlar. Al sinyali halen devam etmekte. Çizgimizi de uzatalım. Evet, yükseliş trendimiz devam ediyor. Ee, önümüz açık. Ne kadar yükseleceğini birlikte göreceğiz. Bir hedef belirtmemizin bir manası şu anda yok. Ne zaman dönüş yapacak olursa, ne zaman yükseliş trendimiz bozulup düşüşe geçecek olursa biz sizi haberdar etmek için buradayız. Her gün bu on adet listemizi zaten incelemeye çalışıyoruz. Bu yüzden kanalımıza abone olmanızda fayda var diyelim ve Göltaş'tan devam edelim. Göltaş Çimento sıfır virgül doksan üç oranında yükselişteymiş şu anda. Grafiğimizi açtığımız zaman da ne görüyoruz? Hissemiz Ocak ayının ikisinde, yani Cuma değil Perşembe günü ne yapmış? İki indikatörümüzde birden al sinyali oluşmuş ve o sinyal şu anda yatayda bile olsa devam etmekte. Yani, e, henüz hisseye giriş yapmamış olan kişiler bir şey kaybetmemişler. Yükseliş trendimiz devam etmekte. Kısa vadede de beş yüz yetmiş bir T L'yi görmesini isteriz kendisinden. Geldik Hatsan'a. Hatsan bir virgül doksan bir oranında yükselişteymiş. Yakınlaştırıyoruz grafiğimizi. Böyle hacimli bir yükselişi ne zaman yapmış? Cuma günü yapmış ve kendi öncesindeki ne yapmış? on günlük, e, mum çubuklarının zirvelerinin hepsini geçmiş. Bugün de bu yükselişini sürdürmekte Hat-San Gemi hissemiz nihayetinde altmış T L'yi kısa vadede görmesini kendisinden isteriz. Geldik Karye'ye. Karye üç virgül altmış dört oranında gayet güzel bir yükselişte. Hatta daha da yukarıya bugün gün içerisinde gitmişti. İki katı mesafeye yüzde altı buçukları falan görmüştü. Ama birazcık geri çekilmiş. Geri çekildiği nokta çok önemli bir nokta. Bizim, e, direnç ve destek çizgimiz neresi? yirmi dokuz virgül kırk dokuz. Bu çizginin altında günü kapatacak olursa birazcık sıkıntı doğurabilir. Tekrardan yirmi yedi virgül seksen bire bir yöneliş başlayabilir. Veyahut yirmi yedi seksen bire değmeden yirmi sekiz virgül yirmi ikiye kadar düşme ihtimali var. Fakat biz karamsar düşünmeyelim. Nihayetinde bizim yönümüz yukarı. İki günden beri hissemiz hacimli yükselişler sergiliyor. Nihayetinde Cuma günü bir indikatörümüz al sinyali vermiş. Bugün de yani pazartesi günü de diğer indikatörümüz içi boş ok ile yarım al sinyali vermiş bizlere. Hisseye giriş yapmak için halen girmediyseniz yirmi dokuz ellinin üstünde, yani kaçta? yirmi dokuz, yirmi dokuz seksende, yirmi dokuz yetmiş yedide falan hisseye, e, girebilirsiniz. Daha mantıklı olur diyelim. Karye'yi ne yapıyoruz? Karye'yi kapattık ve Konya'ya geldik. Konya Çimento sıfır otuz üç yükselişteymiş. Yükseliş, e, sinyali vermiş mi? İndikatörümüzün bir tanesi dün vermiş, yani Cuma günü. Diğer indikatörümüz de yarım bir al sinyali vermiş. Çünkü hacim biraz düşük. E, Yani burada önemli bir direnç çizgimiz var. altı bin sekiz yüz sekiz. altı bin sekiz yüz sekizin üstünde günü kapatsa o zaman daha sağlıklı bir alım sinyali ile karşılaşmış olacağız. Ee, biraz daha beklemekte fayda var Konya Çimento hissemiz için. Geldik Kristal Kola'ya. Kristal Kola sıfır virgül on altı oranında yükseliş göstermiş. Şimdi Kristal Kola'da indikatörümüzün bir tanesi on ikinci ayın yirmi yedisinde sinyal vermiş. Diğer indikatörümüz de ocağın ikisinde, yani Perşembe günü bir sinyal vermiş. Son durumda ne görüyoruz? Son durumda eğer bir in-, diğer indikatörümüze, bu sarı çizgili indikatörümüze inanıp da girdiyseniz, ki aslında iki indikatörümüzde bir sıkıntı yok. İkisi de doğru şeyleri söylüyor kendilerince. E, bu indikatöre göre giriş yaptıysanız kârdasınız. Diğer mavi oklu indikatöre göre giriş yaptıysanız ufak da olsa bir zararın içerisindesiniz. Fakat bizim yükseliş trendimiz her iki indikatöre göre de devam etmekte. Gördüğünüz gibi mavi okumuz var fakat pembe okumuz yanmamış. Pembe okumuz ne zaman yanacak? Muhtemelen hissemiz altı virgül sıfır üç seviyesinin altına inecek olursa pembe okumuz yanacaktır ve al sinyalimiz sat sinyaline dönüşecektir. Fakat bu iki günlük düşüşün ardından halen sitem, e, hissemizde olumsuz bir tablo görünmemekte. altı yirmi beş direnç çizgisi de çok önemli bir çizgimiz. Umarız ya bugün ya da yarın altı virgül yirmi beşin üstünde günü kapatabilir Kristal Kola. Geçtik Makim Makine'ye geldik. Makim Makine'de iki virgül altmış üç oranında yükselişteymiş. Grafiğimizi açıyoruz. Mum çubukları gelmiyor ve geldi. Şimdi biz bu değerleri değiştirmeyi unuttuk gerçi de. Neyse, çok bir şey değişmedi. Ee, hissemiz Perşembe günü bir sat sinyali vermiş. İki indikatörümüzde aynı anda bu sinyal belirmiş. Dün çıktıysak, yani bugün e, dünküne eş değer bir yeşil yakmış. E, henüz al sinyaline dönüşmemiş bu yeşil. Niye dönüşmemiş? Hem birinci indikatörümüzdeki bu mavi çizgimizin üstünde böyle hafif hacimli bir şekilde duramamış. Hem de zaten mavi okumuz da burada belirmemiş. Yani nihayetinde e, hissede bir ne yok? Alım fırsatı yok. Biraz daha beklemeniz gerekiyor Makim makinede hisseye giriş yapabilmek için. Hatta ve hatta bu şuradaki direnç noktamız yirmi dört T L bizim için önemli.
yirmi dört T L'nin üstünde günü kapatacak olursa o zaman hisseye giriş yapmak daha mantıklı hale gelecek. Geldik Matriks hissemize. Matriks hissemiz de iki virgül kırk iki oranında yükselişteymiş bugün. Grafiğimizi açtık. Şöyle bir ne yaptık? Yaklaştırdık. Önce bir değer değişikliği yapalım. Evet, hissemizde bir alım fırsatı aralığın yirmi beşinde doğmuş. İki indikatörümüz birden al sinyali vermiş. Almışız diyelim, aldık. Son durum ne? Son durum bir süre yatayda gitse bile bugün itibariyle yine kârdayız. Ee, daha da yukarılara doğru gözümüzü dikmişiz. İlk uğrak noktamız yirmi iki virgül otuz yedi seviyesi. Evet, gidişat olumlu, yükseliş trendi devam ediyor. Matriks Finansal Teknolojiler hissemizde. Kapattık. Obase Bilgisayar hissemize geçtik. üç virgül otuz bir oranında yükselişteymiş hissemiz. Hissemiz Cuma günü bir al sinyali vermiş. İki indikatörümüz de aynı anda ve bugün hacimli bir yükselişle devam etmekte. Kariyer basamaklarını bir bir tırmanmakta. Hedefimiz ilk etapta kısa vadede otuz sekiz virgül altmış seviyesini görmesi. Yükseliş trendimiz devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Kapattık. on C S M yani onkolojik sistemler dokuz virgül on altı diyor. dokuz virgül on altı, evet, tavana çok yakın bir yerdeyiz. Bizim için önemli olan yüz on üç virgül kırk yedi seviyesinin üstüne çıkmış olması. Eğer bunun üstünde günü kapatacak olursa hissemizde ne başlar? Yeni bir dönem başlar. Çünkü daha önce son birkaç aya baktığımız zaman yüz on üç virgül kırk yedinin üstüne hiç çıkmamış. Burayı çıkmış kabul etmeyin. İnce mumları mumdan saymıyoruz. Kırmızıyla zaten günü e, kapatamaz. Kırmızının altında kapatır. O yüzden bu çizgimizin altına düşüyor burası. Yani ilk defa birkaç aydan beri yüz on üç virgül kırk yedi ilk defa geçmiş oluyor. Bundan sonraki ilk hedefi de yüz yirmi dört T L olacaktır kısa vade içerisinde. Alım fırsatı da ne olmuş? İki indikatörümüz de birden aynı anda bugün meydana gelmiş diyebiliriz. Geçtik, Şok Market'e geldik. Şok Market'in grafiğini açtığımız zaman bakalım ne göreceğiz. Şok Market'te de Bir yükseliş sinyali nihayetinde görmekteyiz. Fakat ben bir veri değiştirmek istiyorum. altıyı dokuz yaptık. Hissemizde indikatörümüzün bir tanesi yirmi altı Aralık, diğeri de yirmi yedi Aralık'ta bir al sinyali yapmışlar. İkisinin de bu yükseliş trendi devam etmekte. Bugünkü nötr halinin bir sıkıntı ya sebep olan bir durumu yok. Yani e, hissemiz yükselişine devam ediyor gözüküyor. Önümüzdeki direnç seviyemizde kırk üç virgül sıfır iki, o seviyeyi geçmemiz lazım. O seviyeyi geçtikten sonra önümüz açılacak ve kırk altı virgül elli dördü karşımızda göreceğiz diyebilirim. Evet, Şok Market'e de geçtik. Neye geldik? Hatırlatmaya geldik. Neyi hatırlatacağız? Abone oldunuz mu, olmadınız mı? Abone olmadıysanız niye olmadınız? Bunu biraz tefekkür edin bakalım. Yani ben niye acaba abone olmadım? Abone olmalı mıydım yoksa olmamalı mıydım? Sorularını kendinize sorun ve bir cevap verin. O cevaba göre de hareket edin diyelim. Şu anda başım ağrıyor. Ee, Zülçü lisan ettiysek affola. yirmi dakikada bulmadan on üç dakikada işlem tamamlanmış. Evet, beğen butonuna da tıklayın. Bir zahmet, kendinize iyi bakın.